Evimin Mutfağı kanalından herkese merhabalar. Bugün mutfağımda sirkeli, domates soslu nefis bir spagetti yapıyoruz. Paketin üzerindeki pişirme süresine dikkat ederek haşlayacağım. Kaynayan suyun içerisine öncelikle tuzu koyuyorum. Daha sonra makarnalarımı ekliyorum. Orta ateşte kapağını da yarım bırakarak pişmeye bırakıyorum. Spagetti dokuz dakikada pişti arkadaşlar. Şimdi süzgece çıkaracağım. Sosu hazırlamak için tavamı ocağa aldım. Üzerine zeytinyağı döküyorum. Yaz domateslerinden hazırladığım domates sosumu ekleyeceğim. Siz domates sosu yerine domates kullanacak olursanız iki üç tane domatesi rendeleyip suyunu çekene kadar pişirmeniz yeterli olur. Şimdi sosumun üzerine iki diş sarımsak eziyorum. Tuz ve baharatlarını ekleyeceğim. Karabiber, nane ve üzüm sirkesi. Hepsinin biraz özleşmesi için bu şekilde pişireceğim. Süzülen spagettileri sosumun üzerine alıyorum ve güzelce harmanlayacağım.
Yemeğimiz hazır. Hemen servis tabağıma alıyorum. Bugün mutfağımda sirkeli, domates soslu nefis bir spagetti yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.